Merhaba, hoş geldin. Eğer sen de benim gibiysen şu anda bu da neyin nesi, birlikte olmak istediğim kızla ilgili bana ne yardım olabilir ki diye düşünüyor olabilirsin. Yine de bu kızı gerçekten istediğini biliyorsun ki buraya kadar geldin. İyi ki de geldin. Çünkü ben bu videoyu bir zamanlar benim yaşadıklarımı yaşayanların ben seni arkadaş olarak seviyorum ya da olmaz cevabı yerine ben de seni seviyorum cevabını alabilmeleri için hazırladım. Bütün bunlar onunla tanışmamla başladı. Yıllar öncesiydi. Orta üçe daha yeni geçmiştim. Bugüne kadarki hayatımın tek kelimeyle özetlemek gerekirse futbol diyebiliriz. Kızlar denilen varlıklar doğrusu o zamanlarda pek ilgimi çekmiyordu. Ta ki o güne kadar. Okulun ilk günüydü. Her sene olduğu gibi önce herkes bahçede toplanmıştı ve tören yapılmıştı. Daha sonra hepimiz yeni sınıflarımızın yolunu tutmuştuk. Orta üçlerin sınıflarının olduğu koridora geldim ve kendi sınıfımı bulmak için kapılardaki şube isimlerine bakarak koridordan yürümeye başladım. üç A, üç B, üç C derken üzerinde üç C yazması gereken kapının önüne geldim. Kapının önünde o duruyordu. Kumral, kıvırcık saçları, anlamlı anlamlı bakan badem gözleri ve şirin mi şirin gülüşünü görür görmez bana bir şeyler olmuştu. Önce yüzümün kızardığını hissettim. Sonra mideme bir ağrı girdi. Bütün bunlara rağmen ona merhaba, burası üçte değil mi diye sormayı başardım. Tabii bu arada elimi, ayağımı nereye koyacağımı bilemiyordum. Evet diyerek gülümsedi. Sen de mi bizim sınıftansın diye sordum. Öyleymiş. O zaman ben Harun, ben de Melis. Memnun oldum. Ben de sınıfta görüşürüz. Kalbimin hem yerinden fırlaması hem de sıcacık hissetmesine neden olan bu kısa sohbetten sonra sınıfa girip kendime oturacak bir yer bulmayı başardım. Birkaç dakika sonra zil çaldı ve herkes sınıfa gelmeye başladı. Bir de ne göreyim, Melis sınıftan içeri girdi. Benim oturduğum sıranın olduğu bölüme geldi. Biraz yürüdü ve pat diye önüme oturdu. Kalbim yine küt küt atmaya başlamıştı ve az evvel yaşadığım hissi bana tekrar yaşatıyordu. Senin de tahmin edebileceğin gibi bu kalp atışları burada bitmedi. Sonraki iki yıl boyunca Melis'le aynı sınıftaydım ve onu gördüğüm her zaman buna benzer yoğun duygular yaşıyordum. Çünkü ona aşıktım. Evet, sana Melis'le bu heyecanlı tanışmadan sonra onunla konuştum. Duygularıma onun karşılık verdiğini ve mutlu bir beraberlik yaşadığımızı söylemeyi gerçekten çok isterdim. Ne yazık ki işler tam olarak böyle yürümedi. Tabii onunla bir sürü kez konuştuk. Çünkü önümdeki sırada oturuyordu. Hatta tüm cesaretimi toplayıp ona karşı duygularımı bile açtım. Ne yazık ki cevap çok acıklıydı. Sen benim için çok değerlisin Harun ama ben seni bir arkadaş olarak seviyorum. Senin gibi değerli bir dostu kaybetmek istemiyorum. Tabii bunun benim üzerimde yarattığı etki tam bir hayal kırıklığıydı. Onu gerçekten çok seviyordum ve onun da beni çok sevmesini istiyordum. Fakat ne yapmam gerektiğini gerçekten bilmiyordum. Kendimi kaybolmuş ve çaresiz hissediyordum. Uzunca bir süre geceleri sıkıntıdan uyuyamadığımı ve her gece bir umutla dua ettiğimi hatırlıyorum.
İlginç olan Melis'in birçok kez bana bir sevgili kadar yakın davranıyor olmasıydı. Gözlerime anlamlı anlamlı bakar, benim ne kadar özel olduğumdan bahseder, başını omzuma koyup uyur, dışarıda beni bir şeyler yapmaya davet ederdi. Akşamları çoğu kez telefonda uzun uzun konuşurduk. Tabii bütün bunlar beni umutlandırıyordu. Sonunda diyordum, sonunda benim onu ne kadar sevdiğimi anladı ve aşkıma karşılık veriyor. Bu düşünceleri en yakın arkadaşlarımla yaptığım gaza getirme konuşmaları takip ederdim. Harun, git oğlum konuş, bitir işi. Bu şekilde iki kere daha önceki hayal kırıklıklarını unutup tekrar yanına gidip konuşmuştum. İkisinde de sonuç hezimetti. Bana aynı şeyleri tekrarlıyordu. Ben seni arkadaş olarak seviyorum. Lütfen bunu zorlama Harun. Çektiğim acıyı herhalde kelimelerle anlatamam. Aslında bu acı daha sonra olanlarla kıyaslayınca çok da fazlaydı diyemem. Çünkü Melis ona yaptığım üçüncü tekliften sonra benimle eskisi kadar çok konuşmamaya ve sınıfta da önüme oturmamaya başladı. Artık çok gerekmedikçe bana merhaba bile demiyordu. Bu durum beni ciddi anlamda yaralıyordu. Yanına gidip konuşmayı denediğimde bana bir şey yok, aramızda bir sorun yok deyip geçiştiriyordu. Bu dönemde üzerimde o kadar ağır bir yük hissediyordum ki derslerim ve arkadaşlarımı da ihmal etmeye başlamıştım. Artık genelde tek başıma kalmak istiyordum ve üzüntü içinde içten içe ağlayıp duruyordum. O dönemde delirmek üzere olduğumu söyleyebilirim. Ne yazık ki kötü haberler bunlarla da son bulmadı. Bu olaylardan iki hafta sonra kadar öğle teneffüsü sonunda sınıfa gidiyordum ki Melis'i gördüm. Yanında büyük sınıflardan bir çocuk vardı. Gülüyorlardı. O an beynimden vurulmuşa döndüm. Ne yapacağımı bilemiyordum. O adama tekme tokat dalmak istiyordum. Ama bunun bir sonuç getirmeyeceğini biliyordum. Sınıfa gelir gelmez Melis'in yanına gittim ve kim olduğunu sordum. Bana büyük sınıflardan çok iyi bir çocuk olduğunu söyledi. Başka bir şey demedi. Sonraki günlerde rakibimin tehlikesini fark edip Melis'in yanında daha çok olmaya ve onunla tekrar arkadaş olmaya çalıştım. İşte tam o günlerde bir sohbetim sırasında bana bu çocuktan çok hoşlandım ve onunla çıkmak istediğini söyledi. Bütün bunlar olurken tabii ki benim yüreğim kan ağlıyordu. Ama ona bir şey söyleyemiyordum. Çünkü o kararını vermişti. Sonuçta o çocukla çıkmaya başladılar. Ben de yine yalnızlık ve acı hisleriyle baş başa kaldım. Artık hiç umudum kalmamıştı. Yine de onu o kadar seviyordum ki birçok kez yeni çıkmaya başladığı bu gerizekalı hakkında şikayetlerini dinleyip onu teselli etmeye çalıştım. Üzerimdeki yükü düşünebiliyor musun? Sırılsıklam aşık olduğum bir kız bir başkasıyla çıkıyor ve sen onunla ilişkisi hakkında sana dert yanmasını dinliyorsun. Doğrusu bu yükün altından artık kalkamıyordum. Bir ara evden kaçmayı ve bunu diyarlardan kaybolup gitmeyi bile düşündüm. İşte tam bu zamanda hayatıma önemli bir yeri olan ve bir olay yaşadım. Bir gün dayım bize yemeğe gelmişti. Yemek sonrasında yeni bilgisayarımı ona gösteriyordum derken gözlerime baktı ve bana sordu. Harun, evlat, neyin var? İyi görünmüyorsun. Dayım örnek aldığım ve çok sevdiğim bir insandır. Dolayısıyla ondan kolay kolay bir şey saklayamazdım. Dayanamayıp ona bütün olanları anlattım. Gülümsedi.
Kız durumları ha, neden bana gelip söylemedin oğlum? Ne yapacağına beraber karar veririz dedi. Nasıl yani dedim. Sen ne yapacağını bilmiyorsun. Onun için de kızı başkasına kaptırdın. Dayın ne günü duruyor oğlum? Daha sonra olayın dışarıdan tam olarak nasıl göründüğünü, yapılması gerekenler ve bunun yerine benim yaptıklarımı teker teker bana anlattı. Doğrusu dedikleri aklıma çok yatmıyordu. Çünkü dediklerini yaparsam kızı tamamen kaybedeceğimi düşünüyordum. Yine de dayıma güvenmeye ve dediklerini yapmaya karar verdim. Gerçekten de insanlar çoğu zaman bir durumda sıkışıp kaldıklarında kara kara düşünüp sürekli aynı şeyi yapmaktan ve işler iyice kötüye gittiğinde dualarla lütfen düzelsin, lütfen düzelsin demekten öteye gidemiyorlar. Şu anda bu raporu okuduğuna göre sen olaylara dışarıdan bakan kişilerin durumu her zaman daha net ve objektif gördüklerinin farkındasın. Hele olayı değerlendiren kişi dayım gibi konusunun uzmanı bir kişi ise onu sorgulamadan dediğini yapmak her zaman en iyi sonuçları veriyor. İşte ben dayımın tavsiyelerine uyduğumda tam olarak bunu yaşadım. Birkaç hafta içinde Melis önceki erkek arkadaşlarından ayrıldı. Sonra bana tekrar yakınlaşmaya ve benim onun için ne kadar özel olduğumu söylemeye başladı. Tabii bu sefer durumlar farklıydı. Dayım ne derse birebir aynısını yapıyordum. Onun sözünden ne olursa olsun çıkmıyordum. Aslında yap dediklerini niye dediğini kesinlikle anlamıyordum. Ama neticede Melis'in ilgisini tekrar bana çevirmekte işe yarıyorlardı. Önemli olan da buydu. Ne olduğunu anlamam değil. Tam bu noktada hayatımın hatasını yaptım ve dayım farkında değil. Ama artık harekete geçmenin zamanı diyerek bir kez daha Melis'i onu ne kadar sevdiğimi, onun benim her şeyim olduğunu söyleyerek benimle çıkması için ona ısrar ettim. Bu hamlemin işe yarayacağından emindim ama işler beklediğimin tam tersi şekilde gelişti. Bir kez asla sadece sen onu çok seviyorsun diye seninle birlikte olmayı kabul etmez. Ben daha ne olup bittiğini anlamadan Melis benden uzaklaştı ve dayımın çizdiği yolun dışına çıktığım için ben de bir kez daha kırık bir kalple yapayalnız kala kaldım. Tahmin edeceğin gibi dayım bana demediğini bırakmadı ve bir daha bana böyle bir konuda yardım teklif etmedi. O günlerden bugünlere epeyce zaman ve bir sürü tecrübe geçti. Bundan birkaç yıl önce artık dayımın bana fikirler verirken tam olarak nasıl düşündüğünü çok daha iyi ve net olarak anlamaya başladım. Hatta onun hala bilmediği pek çok şeyi biliyorum. Yıllar sonra Melis'le sokakta karşılaştık. Birlikte bir kafede oturup bir şeyler içerek sohbet ettik. Artık roller değişmişti. Bir kızın karşısındaki erkeğe ilgisini belli eden davranışların çoğunu sergileyerek defalarca "Harun sen ne kadar değişmişsin" deyip durdu. İstesem kolayca onunla birlikte olabilirdim ama doğrusunu istersen zamanında onu gözümde fazla büyüttüğümü fark ettim. Artık Melis benim ilgimi çekmiyordu. Tabii ki bu noktaya gelmem kolay olmadı. Bu süreçte dünyadaki kızları anlama, baştan çıkarma, ikna psikolojisi ile ilgili kaynakların çoğunu çalıştım ve hatta yurt dışında bazı seminerlere dahi katıldım. Bütün bu sürede tabii ki birçok şey öğrendim ama bunun yanında çok haz etmediğim şeyler de gördüm. Amerika'da seminere katıldığım birisi Mükemmel kız tavlama uzmanının kızlarla arası gerçekten mükemmeldi. Yani yeni bir ortama girip bir market ya da kafede orada gözüne kestirdiği en güzel kızla konuşmaya başlayıp o kızı hı- hızla kendine bağlayabiliyordu. Yine de hayatının çok mutlu ve keyifli olduğunu söyleyemezdim. Çünkü tek amacı kızlara yatağa atmaktı. Aynı şekilde başka ülkelerde de birçok uzmanla tanıştım. Bunların kimileri nispeten daha mutlu insanlardı ama çoğu kendi değerlerini birkaç kızla beraber olduklarıyla ölçüyorlardı. Her neyse, bu kişilerin beğenmediğim bir sürü özellikleri olsa da faydalanabileceğim bir sürü de becerileri vardı. Bir kere kızların yanında çok tatlılar ve inanılmaz keyifli ve etkileyici bir konuşma tarzları vardı. Konuştukları zaman karşısındaki kızlar kulak kesilip onları dinliyordu. Ayrıca arkadaş kalalım gibi tepkileri de hemen hemen hiç almıyorlardı. Yıllar içinde tüm yaklaşımların kötü yanlarını törpüleyerek işe yarayan taraflarını topladım. Kendi tecrübelerimle de bunları ekledim. Sonrasında zamanında benim yaşamış olduklarımı yaşayan bir kişiye yardımcı olmaya çalışacaktım. Bu raporda hoşlandığın ama bir türlü bir araya gelemediğin o kıza yaklaşımında yaptığın hataları fark etmenin ve onun kalbinin anahtarını elinde tutmanı sağlayacak ilk adımları beraber atacağız. Unutma, bu adımları anlamandan çok uygulaman önemli. Devamı diğer videoda gelecek.